Türkiye'nin ilk yaşam laboratuvarı Başakşehir'de hizmete girdi. Başakşehirlilerin hayatını kolaylaştıracak projede sağlıktan sosyal medyaya kadar farklı birçok hizmet veriliyor. En dikkat çekenlerden biri de kadınlar için tasarlanan sihirli aynalar.
Living Lab yani Yaşam Laboratuvarı. Gelişen teknolojinin imkanlarıyla yenilikçi fikirleri olan herkese açık bir buluş ve geliştirme merkezi. Türkiye'de ilk kez Başakşehir'de hayata geçti. Açılış törenine Avrupa Birliği Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Başakşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal da katıldı.
Teknolojide gerçekten değişimi takip etmek bile çok zor. Ve bundan devletler ne kadar yararlanıyor, uluslararası örgütler ne kadar yararlanıyor ve sanayi, üretim bundan ne kadar faydalanabiliyor. Ve en önemlisi de halka doğrudan hizmet eden yönetimlerin, yerel yönetimler bunu halka hizmete ne kadar dönüştürebiliyor. İşte o bakımdan Başakşehir'deki Living Lab tüm Türkiye'ye örnek olacak bir projedir.
Yaşam merkezinde hayatın her alanında gerekli olacak tüm teknolojik hizmetler yer alıyor.
Aslında burası bir Ar-Ge merkezi değil, burası bir teknolojik geliştirme merkezi değil. Çünkü bu tür şeyleri üniversiteler yapsın, bu tür şeyleri işte özel şirketler yapsın. Ama belediye olarak bizi ilgilendiren şu var. Yani var olan bir teknoloji var. Bu teknoloji vatandaşa niye hizmet etmesin? Yani öyle bir imkan varsa biz onunla buluşturalım.
Merkezin en önemli projelerinden biri mobil sağlık alanı.
Ateşine, tansiyonuna, vücut suyu ve vücut yağına bakıyoruz. Kolesterol değerlerine bakıyoruz. Total kolesterolüne, iyi huylu kolesterolüne, kötü huylu kolesterolüne. Daha sonra hastanın vücut yağı, vücut suyu ölçülüyor. Burada kendimiz hastanın ideal olması gereken rakamları onlara açıklıyoruz.
Kadınların hayatını kolaylaştıracak çalışmalardan biri sihirli aynalar.
Bir mağazaya geldiniz ve bir elbise beğendiniz ancak size uygun bedeni var mı ya da fiyatı ne kadar? İşte bunun için elbiseyi elinize alıp bir aynanın önüne geçmeniz yeterli olacak. Elbiseyi aynaya doğru yaklaştırdığınızda karşınıza bir video çıkacak. İşte bu videoda elbisenin fiyatı ve tüm özellikleri görülüyor.
Aynı zamanda aklınızda olmayan ve o ürüne kombine olacak 3 tane ürünün bilgisini size veriyor. Bu kısımda fiyat, stok, renk vesaire gibi mağaza sahibinin istediği bilgileri veriyor ve en üstünde de reklam alanı bıraktık.
Türkiye'nin ilk sesli sosyal ağı yine bu merkezde sunulan hizmetlerden biri.
Zaten kullanımı çok keyifli, eğlenceli bir uygulama. Çok pratik. 140 tane tuşa basacağına iki tuşla bir dakikada duygu ve düşüncelerini insanların anlatabileceği büyük bir platform Whispu.